Diyarbakır'dan bize gelişmeleri bildirdin. Sevgili seyirciler, Başbakan Erdoğan bugün yine yeni eğitim yılının açılışında yaptığı konuşmada eğer PKK silahı bırakırsa, ki teröristler silahı bırakırsa Sayın Başbakan'ın deyimiyle devletinde adım atacağı yönünde dikkat çeken bir açıklaması vardı. Bu vesileyle bu konuyla ilgili olmasa da BDP milletvekili Sırrı Sakık'ın oğlu çok trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Ekip olarak başsağlığı dileriz Sayın Sırrı Sakık'a da. Bugün 17 milyon öğrencimiz okulların kapısını çaldı. Hem de ne çalış? 4+4+4 sistemi bir anlamda hayata girdi. Günlerce tartıştık, aylarca tartışması sürdü ve bu tartışmanın sonrasında şu anda minikler, 66 aylık çocuklar bundan bir hafta önce okullara başlamışlardı. Bugün de diğer çocuklar başladılar okullara ve okullara başladıktan sonra da başlarına ne geldi bir parça bunları konuşacağız. Bundan bir süre önce Milli Eğitim Bakanı'nın bir açıklaması vardı ve Milli Eğitim Bakanı demişti ki 66 aylık çocukların okula gitmesi bizde çok konuşuluyor, tartışılıyor. Oysa İngiltere'de zaten bu çocuklar gidiyorlar demişti. Peki İngiltere şart değil. İngiltere'de, Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde gidiyorlar mı? İsterseniz ilk buradan konuşmaya başlayalım. Ardından dershanelerin kapatılması meselesi var. Bu konuyu da bir bilenle konuşacağız ve Türk üniversitelere giren, dünya üniversitelerine giren Türklerle konuşacağız. Yanımda İngiltere'de çalışmalarına devam eden bir konuğum var. Doktor Fahri Karataş. Hoş geldiniz Fahri Bey.
Hoş bulduk.
Nerede çalışıyorsunuz? Ben bir East Anglia.
East Anglia Üniversitesi'nde Yönetim Fakültesi'nde çalışıyorum.
Evet. Ne üzerine çalışıyorsunuz?
Yönetim eğitimi, liderlik, girişimcilik eğitimi üzerine araştırma yapıyorum ve çalışıyorum.
Evet. Fahri Bey, şunu merak ediyorum. Bana bakabilirsiniz. <laughs> Yabancı değiliz. Şimdi Sayın Milli Eğitim Bakanı dedi ki 66 aylık çocuklar bütün dünyanın her yerinde okula başlıyor. Biz burada çok fazla hassasiyet gösteriyoruz. Nedir acaba mesela İngiltere'de kaç aylıkken başlıyor ya da Almanya'da, Fransa'da kaç aylıkken başlıyor çocuklar?
Yine 5 yaşında, yani 60 aylıkken başlama durumu var. Burada da, Avrupa'da da, İngiltere'de de çocuklar 5 yaş sonunda ya da 5 yaşın içerisinde dünyanın farklı yerlerinde erken eğitime başlıyorlar.
Zorunlu mu?
Zorunlu. Ancak burada şuna dikkati çekmek gerekiyor. Eğitimin içeriğini konuşmak gerekiyor. Çocuklar tek tip sıralara sokularak 40 dakika boyunca oturmuyorlar buradaki okullarda. Çocuğun oyun, icat, keşif becerilerinin çok daha açığa çıktığı bireysel, bireyselleştirilmiş, özgür ve eleştirel düşüncenin çok erken yaşlarda verildiği çok yenilikçi bir eğitim sisteminden bahsediyoruz.
Ne gibi? Mesela neyi kastediyorsunuz?
Mesela Amerika'da Boston'da yine 5-6 yaşındaki çocuklar, sahildeyiz. Geceleyin 10.30 civarı, Cuma gecesi yatak yorganlarıyla geliyorlar. Şaşırdık. Anne babaları, bilim merkeziymiş orası.
Nereye geliyorlar?
Sahilde Cuma akşamı.
Akşamleyin. Evet. Bir dakika, Amerika Birleşik Devletleri'nde de 60 aylıkken mi? Zorunlu mu?
Evet, evet.
Yani dünyada bu aslında 5 yaşında zorunlu, bütün şeyde eğitim burada başlıyor.
Bu, evet.
Ama diyorsunuz ki bunun farklı bir içerikle yapılıyor.
Evet ve bu içeriği konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Eğitim sistemimizin içeriğini tek tipten nasıl çıkarabiliriz? Çocuklarımıza bilim ve yenilik sevgisini nasıl aşılayabiliriz? Bunu konuşmalıyız diye düşünüyorum.
Yani şunu merak ediyorum. Mesela ilk şeylerde birinci sınıflar daha farklı bir içerikle mi? Yani birinci sınıf mı oluyor bunlar, yoksa birinci sınıftan önceki sınıf mı oluyor?
Birinci sınıf oluyor. Mesela Montreal'de, Quebec'te ve de burada da okul öncesi eğitimi var. Ancak o okul öncesi eğitimi 3 ila 5 yaş, 5,5 yaş arası değişiyor. Ama o tamamen zorunlu değil, tamamen öğrencilerin, velilerin isteğine bağlı. Ama bütün bu birinci sınıfta da okulun ilk senesinde de çocukların bilimi sevmesi, eğitimi sevmesi ve çok daha eğlenceli, interaktif, katılımcı bir eğitim modeli söz konusu.
Evet. Peki. Ankara'ya dönelim. Sevgili seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın temsilen Müsteşar Yardımcısı Sayın Salih Çelik Ankara stüdyomuzda. Salih Bey, hoş geldiniz programımıza. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni eğitim dönemi bütün çocuklarımıza. Size de hayırlı uğurlu olsun. Çok konuşuldu, çok eleştirildi. Kimileri yerden yere vurdu. Aylardır konuşmalar, tartışmalar devam ediyor. Siz memnun musunuz bugün açılan tablodan ve çok konuşulan bir konuda öğrencilerin, çocukların daha doğrusu velilerinin daha çok rapor almaya çalışmasıydı. Bu raporlarda %3'te mi kaldı? Bu tablodan memnun musunuz?
Öncelikle Cüneyt Bey, bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum şahsım ve bakanlığım adına. Özellikle bugün 17 Eylül 2012 tarihinde 2012-2013 eğitim öğretim yeni yılının başlaması değil, yeni düzenlemenin de ilk uygulama yılı olduğu için heyecanlıyız, mutluyuz, huzurluyuz, coşkuyla bu sistemin ülkemizde oturmasına çalışıyoruz. Müsaade ederseniz bu yeni düzenlemeyle 30 Mart tarihinde yürürlüğe giren zorunlu eğitimin 12 yıla çıkarılmasını sağlayan yasal düzenlemenin temel stratejisinden bir iki cümleyle ifade etmek istiyorum.
Ya Salih Bey, aslında bunlar çok konuşuldu.
Birincisi, bu düzenlemeyle ilgili
Ben izninizle Salih Bey, aslında bunları çok konuştuk.
müsaade ederseniz ben bir iki cümleden sonra hemen size fırsat...
Günlerdir konuşuyoruz ama
Tamam efendim, müsaade edin lütfen.
Bakın 12 yıllık zorunlu eğitime geçmeyi sağlamıştır bir. İki, kademeli eğitim sistemine kavuştuk. 3 kademeden oluşuyor. Üçüncü önemli değişiklik, uygulama değişikliği de okula başlama yaşının aşağı çekilmesi. Efendim 12 yıllık zorunlu eğitime geçmekte geç kaldığını söylüyorum Türkiye'nin. Şunun için söylüyorum. OECD'nin yaptığı araştırmalarda 1989 tarihinde 90'lı yıllarda orta öğretimde okullaşma oranı dünya genelinde %85. 2012 eğitim öğretim yılında %67-70 civarında. Birincisi. İki, yine gelişmiş ülkelerdeki gelişmişlik endeksinin hesaplanmasında bireylerin eğitimde kalma süreleri önemli bir faktör. Burada da baktığımızda 27 AB ülkesi artı gelişmiş diğer ülkeler 43 ülkede eğitimde kalma süresi bireylerin, vatandaşlarının 12 yıl. Türkiye'de ise 6.1 yıl. Yani %50 daha az aldı toplumumuz eğitim. Başka bir gösterge Cüneyt Bey, Avrupa Birliği'ne üye olmaya aday olan Türkiye'nin ABD 27 ülkedeki 18-65 yaş aralığındaki lise mezunu oranı %90. Ama ülkemizde %28. Demek ki birinci stratejimiz doğru. Eğitimin süresini uzatmak zorundaydık. İki, programlarda konukla duyabildiğim kadar zaman zaman kesildi. İfade etti, İngiltere'den yayın yapıyorsunuz. İngiltere'de de okula başlama yaşı 5, yani 60 ay. Daha bir hafta önce Fransa'daydım, Paris'teydim. 48 ayda ilköğretim birinci sınıfa, bakın zorunlu eğitime başlıyorlar. Hollanda'da keza öyle. Bakın ben size burada daha önce hazırladığımız kitapçıkta da var. Hangi ülkede kaç ayda başlama alt limiti, üst limiti.
Evet.
Şimdi bunları tartışmayalım artık. Öne dünyadaki ikinci trend eğitimin başlama yaşının öne çekilmesi. Bunun da temel esprisi gelişen teknolojiyle eğitime hazır bulunuşluk seviyelerinin daha önde olmasıdır çocukların. Dolayısıyla biz bugün yaptığımız temel stratejimiz doğru.
Salih Bey, araya girebilir miyim? Bir soru sorabilir miyim izninizle?
Efendim?
Evet. Şimdi bir soru sormak istiyorum.
Sesinizi alamadım efendim.
Yanımda Fahri Karataş var. Fahri Bey de özellikle altını çiziyor. Evet, 5 yaşında başlanıyor ama 5 yaşında başlayan çocukların eğitimi normal ilkokuldaki çocukların eğitimi gibi değil. Yani 40 dakika bir sıranın arkasında oturduğu bir şekilde değil, daha onun yaş grubuna yönelik bir eğitim. Siz bu konuda gerekli hazırlıkları yaptığınızı düşünüyor musunuz?
Şimdi bizim bu uygulamadan önce, yani bu 2012-2013 eğitim öğretimden bir yıl önce, yani 2011-2012 eğitim öğretim yılında okul öncesinde bizim okullaşma oranımız %70'ti. Yani bugün birinci sınıfa başlayanların %70'i, 100 çocuktan 70'i okulu tanıyor, onlara fiziki mekan olarak hazırlanan ortamlar hazırdı. Öğretmeni tanıyor, çevreyi tanıyor. Sadece %30'luk kısmı ilk defa okulla tanışıyor. Onun için bugün 17 Eylül'de 17 milyon öğrencimizin tamamı eğitim öğretime başlamadan bir hafta önce çok iyi bildiğiniz gibi 10 Eylül tarihinde birinci sınıflara kaydolan öğrencilerimize uyum eğitimi verdik. Yani çevreyi tanıdılar, okulu tanıdılar, öğretmeni. Evet, eğitim ortamına gelince elbette kendilerinin yaşları ve durumlarına uygun eğitim ortamlarını hazırlıyoruz. Dolayısıyla burada da yaşanan bir sıkıntı yok. Bugün derslik ihtiyacı var dediler. Ben hemen ifade ediyorum. 66 ay ve üzeri toplam ülkemizde ilk öğretime başlama zorunda olan 1 milyon 657 bin öğrencimiz var. Bu sayımız geçmiş yıllarda birinci sınıfa ortalama kaydolan öğrenci sayısı 1 milyon 300 bindi.
Evet.
Buradan gelen fazladan sisteme katılan öğrenci sayısı 350 bin.
Evet.
200 binde lise zorunlu oldu 9. sınıflar. Oradan geldi 550 bin. Peki biz 2011-2012 eğitim öğretim süresinde 22 bin derslik kazandırdık. Dolayısıyla 22 bin dersliğin her bir derslikte 30 öğrenci olduğunu düşünürseniz 660 bin öğrenciye fiziki mekan hazırlamıştık.
Evet. Salih Bey. Evet.
Dolayısıyla derslik ihtiyacımız bu kanunu uygulamaktan değil, geçmişten gelen göç almış şehirlerimizdeki kalabalık sınıflarımızı 30 ve altına düşürme hedefimiz en kısa sürede sonuçlanacak diye düşünüyorum Cüneyt Bey.
Evet. Salih Bey. Evet. Bir saniye rica ediyorum ben. Bekleteceğim sizi. Fahri Karataş yanımda devam ediyorum ben. Fahri Bey, şimdi aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklama gördüğümüz kadarıyla doğru. Çünkü bu pek çok çevrede anlaşılmamıştı Türkiye'de. Benim de yakın çevremde pek çok aile, pek çok arkadaşımız şunu iddia ediyorlardı. Diyorlardı ki ya bu yaşta çocuklar okula gider mi? 60 aylık çocuklar, 66 aylık çocuklar gider mi? Ama siz diyorsunuz ki evet gider. Şimdi Sayın Milli Eğitim Bakanı Müsteşar Yardımcısı da diyor ki evet bu dünyada da böyle. Sanırım bunda bir tartışma yok. Biz yanlış bir konuyu tartıştık anladığım kadarıyla. Yani Türkiye'deki tartışmanın temelinde bir yanlışlık vardı. O yanlışlıkla biz bunu ay üzerinden tartıştık. Oysa evet gider, gitmeli. Burada Milli Eğitim Bakanı da doğru söylüyor.
Evet.
Ama siz diyorsunuz ki içeriği önemli bunun.
Kesinlikle.
Biraz daha açalım bir iki örnekle mesela.
Kesinlikle. Çocuklarımıza ilham, hayal gücü, oyun kurma, yaratıcılık, keşif, Takım çalışması, bilim sevgisi, beceri geliştirme, dijital yetkinlikler, bunları biz nasıl kazandırırız? 21. yüzyıla onları daha iyi nasıl hazırlarız? Ve burada ezbercilikten, tek tipten nasıl uzaklaşırız? Mesela muhtarın 11 tane görevini say değil. Sen muhtar olsan yerel proje olarak neler yapardın? Neler tasarlardın? Neler hedeflerdin? Buranın eğitim sisteminde, hakeza Kanada'nın, Amerika'nın eğitim sisteminde proje bazlı çalışma, takım çalışması, yenilikçi düşünme çok daha ön planda ve bunların üzerine eğilmemiz, öğretmenlerimizi bu kualifikasyonlara çıkarmamız, sınıf sayılarını 30'un altına düşürmemiz ve bunları konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi 4+4+4 eğitim sistemine geçtik. Bu nasıl acaba dünyaya baktığımız zaman?
Her ülkenin farklı bir formülü var ama yine burada da yanlış şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Buradaki İngiltere'deki sistem mesela 2+4+3+2 sistem ama bu hepsi zorunlu.
Zorunlu mu hepsi?
Evet, hepsi zorunlu.
2+4+3+2.
Ve de zorunlu olmalı.
Evet.
Yani 4+4+4 de bildiğim kadarıyla zorunlu.
Biz de öyle biliyoruz ama bugün bir açıklama vardı. 4+4 belki ara verirsiniz sonra devam edersiniz gibi bir şey söyledi Sayın Başbakan. Tam anlayamadık o kısmı. Biraz kafa karıştı ama zorunlu. Birazdan sorarız yine.
Ama evet.
Ama diyorsunuz ki genelde böyle. Avrupa'da da böyle, Amerika'da da böyle. Yani biz doğru bir yolda gidiyoruz aslında.
Amerika'da da kombinasyonlar farklı olsa da doğru yolda gidiliyor. Yeter ki 12 yıl boyunca zorunlu olsun.
Evet.
Eğitim ara verilmesin.
Salih Bey, 12 yıl boyunca zorunlu mu? Bugün bir hafif bir kafalar karışır gibi oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Cüneyt Bey, ben konuğunuza da teşekkür ediyorum. Tam da bizim 12 yıllık zorunlu eğitim yasasının düzenlememizin gereklerinden, sebeplerinden birçoğunu saydı değerli konuğunuz. Bakın, Türkiye'de bu yasal düzenleme yapılmadan önce herkesi tek tip insan, yapı da tek yapıydı. İnsanları da tek bir birey olarak yetiştirmeye, farklılıklarını, farklı taleplerine cevap vermeyen, yani düşünebiliyor musunuz? İnsanların bazıları fen alanında, bazıları sosyal bilimlerde, bazıları sanatta ve sporda geliştirilebilecek yeteneği var iken biz yeteneklerini, ilgilerini geliştirme yerine belki de öldürüyoruz. Şöyle bakın, ben futbol antrenörlüğü de yapıyorum Cüneyt Bey, yaptım yıllarca. Teknik direktörlük diplomam da var ama maalesef şimdi iyi bir seyirciyim. Siz 75 milyonluk insan içerisinden milli takım oluşturuyorsunuz. 12 milyonluk ya da 5 milyon nüfusu olan Finlandiya ile maç yaptığımızda yenilmemek için dua ediyoruz. Duayla değil, çalışmayla, eğitimle, yetenekleri keşfederek en iyileriyle piyasaya çıkmanız lazım. Eğitim de bir milletin geleceğinin garantisidir.
Evet. Evet.
Eğitimde biz bireylere farklılıklarını Taleplerine cevap verecek esnekliği getirdik.
Salih Bey.
Burada ikinci 4 yılda yaptığımız değişiklikle seçimlik derslerle çocuklar kendilerini keşfetsinler istedik.
Evet.
Dolayısıyla bilimsel, akla uygun, kendine özgüvenine sahip olmuş, ülkesinde değil, uluslararası alanda rekabet edebilecek bilgi, beceri ve yeteneğe sahip olacaklar.
Evet Salih Bey.
Bakın size bir şey daha ifade edeyim. İngiltere'den yayın yapıyorsunuz. İngiltere'deki eğitim sistemini biz dünyadaki tüm eğitim sistemlerini inceledik. Ben İngiltere eğitim sistemiyle ilgili bir iki cümle söyleyeceğim izninizle. Katılımcınıza teşekkür ediyorum hocama. Söylediklerini aynen uyguluyoruz ülkemizde. Bu ilk yılda bile olsa birinci sınıflarda 12 hafta, yani 3 ay 4 ay eğlenerek, oynayarak eğitime, okulu sevmelerini, okula alışmalarını, kendilerini keşfetmelerine fırsat veriyoruz çocuklarımıza.
Evet. Peki. Salih Bey. Salih Bey. Evet.
Daha önceki sistemde Aralık ayında yazmayı yaparsa okuma yazmayı akıllı.
Evet. Salih Bey.
Ama yapamazsa dünyanın hiçbir yerinde 3 ayda okuma yazma öğretmiyorlar. Biz sistemin temel stratejisini doğru kurguladık.
Evet.
Ama onu uyguladığımız araçlarda varsa yanlışımız onu söylerseler hem kamuoyundan hem bilim adamlarından herkesten müteşekkir olacağız.
Evet.
Lütfen İngiltere'ye bakın. Eğitim sistemi 3 ila 5 yaş okul öncesidir, zorunlu değildir İngiltere'de de.
Evet Salih Bey. Evet. Aynı şeyi, evet.
5 ila bakın efendim 5 ila 11 yaşı 6 yıl
Aynı şeyi konuşuyoruz. Bu eğitim döneminin Salih Bey, bu eğitimde Salih Bey, evet, bu eğitim döneminin önemli gelişmelerinden bir tanesi de sanırım hep 66 aylık çocukları konuşmayalım.
efendim.
Çok kısaca şunu merak ediyorum. Dershane sistemi bu yıl kalkacak mı? Çok kısa olarak net bir cevap verebiliyor musunuz buna?
Şimdi Cüneyt Bey net bir cevap vereyim. Elbette bunun sebepleri ortadan kalktığı sürece, kaldırıldığı zaman ihtiyaç olmadığında dershaneye gidecek ortam ihtiyacı ortadan kaldırmak için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Dünyanın farklı ülkelerinde dershane uygulamaları olabilir ama bizim toplumumuzun tamamı %99'u okul varsa dershane olmasın, dershane varsa okul olmasın algısıyla hayatlarına devam ediyor. Biz dershanelerin eğitime katkı verdiğine şahsım da inanmıyorum, bakanlık olarak da.
Evet.
Dolayısıyla dershaneye olan ihtiyacın, yani SBS'nin, yani YGS'nin kaldırıldığı takdirde çocuklarımız ihtiyaç duymayacaklar.
Peki bu yıl kalkacak mı kalkmayacak mı?
Ama dershanelerde çalışan öğretmenlerimizin, orada görevli diğer arkadaşlarımızın da istihdamları özel dershanelerin özel okula dönüştürülmesi için de gerekli teşvikleri, gerekli çalışmaları yürütüyoruz. İnşallah hep birlikte çocuklarımız sınav stresi, sınav odaklı eğitimden daha çok bilime, daha çok keşfe, daha çok arayan, sorgulayan, sebep sonuç ilişkisi kuran, bilimsel yaklaşımı kendine rehber etmiş bireyler olarak hayata hazırlanır diye düşünüyoruz ve böyle planlıyoruz efendim.
Evet. Peki.
Salih Bey, çok teşekkür ederim. Yayınımıza Ankara'dan katıldınız. Çok teşekkürler. Son soru Fahri Bey. Şimdi bir hızlı gidiyoruz. Londra'dan hızlı başladık. Şunu merak ediyorum. Baktığımız zaman mesela dünyada bu dershaneler sistemi var mı gerçekten?
Dünyada da farklı ülkelerde, farklı biçimlerde var olduğunu görüyoruz. Eğitimde her zaman özel sektör var. Özellikle bu tarz merkezi sınavlar varsa bu sınavlara daha iyi hazırlanma yöntemini sunan özel kurslar da var. İngiltere'de de var. Okullar kendileri hangi kurslarla hazırlayabileceklerine karar verebiliyorlar. Ama böyle bir sistem var.
Evet, var yani. Çünkü biz aslında birkaç üniversiteye daha bağlantı kurup Türk öğrencileri konuşacaktık. Ancak hızlı geçiyor zaman. Sevgili seyirciler, bu konuya biraz daha geniş bir zaman ayıralım istiyorum. Biz bugün böyle bir konuya giriş yapalım istedim. En azından 66 aylık çocuklarını okula gönderen ailelere diyebiliriz ki yani bu bir tek Türkiye'ye özgü bir durum değil. Evet, dünyada da var bu ama eğitimin içeriği de önemli, nasıl olduğu önemli. Aya takılmamak lazım, içeriğe takılmak lazım. Önemli olan evet.
Bir de tabii bir nokta, çok küçük bir nokta. Merkezi böyle bir sınav varsa, hani dershane de var tabii ki ama önce bu merkezi sınavın içeriğini sorgulamamız gerekiyor. Ben sorduğum zaman hayatta gençlere, hayattaki hedeflerin, ideallerin neler? Şıklar gelsin bakarız diye cevap veriyorlar. Yani hayatı da çoktan seçmeli olarak baktığımız zaman problem o zannediyor.
Ya hayatımız karardı zaten bu üniversite sınavı yüzünden. Siz girmiş miydiniz üniversite sınavına?
Evet, ben de girmiştim 96.
Hepimiz üniversite sınavı kurbanıyız.
Ama ben buradan <laughs> adayları şunu söylemek istiyorum. Oyun buysa bunu en güzel şekilde oynayın ama önemli olan geleceği tasarlayın, hayal kurun.
Evet. Evet. Ama benim Sayın Salih Çelik'ten anladığım kadarıyla sevgili seyirciler, sanki Milli Eğitim Bakanlığı tam olarak da bu yıl kaldırmayacak gibi gözüküyor. Sanırım önce bir altyapısı tam olarak kurulacak. Sanki bu sezonda yetişecek gibi bir havası yok gibi. En azından realite bunu gösteriyordu biraz önce.
Zaten keskin bir biçimde kaldırılırsa çok ciddi bir bunalım olacağını düşünüyorum.
Evet.
150 bin kişi bu sektörde yer alıyor.
Evet.
Bu sektörün geleceğini de düşünmek gerekiyor ve çok etkili bir geçiş sistemi. Ben İngilizleri şu yönden seviyorum. Bir sistemden öbürüne geçecekleri zaman tamamen yıkmıyorlar. Yerine içerisine yavaş yavaş yedirerek reform yapıyorlar. Bizim de biraz zannediyorum oraya doğru gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Kimseyi küstürmeden.
Evet. Sanırım birkaç öğrenci var dünyanın farklı yerlerinden. İlk olarak Aslı Bilici mi hazır arkadaşlar? Aslı duyabiliyor musun beni? Evet, Aslı.
Konuşuyorum ama.
Merhaba Aslı, duyabiliyor musun beni? Evet, Aslı duyamıyor herhalde. Peki, birazdan bağlanalım. Evet, öğrenciler var. Durun bağlanalım. Şu anda Google Hangout'u kullanıyoruz. Farkındaysanız farklı yerlerde öğrencilerle bağlantılar kurduk sevgili seyirciler. Onlara sesleneceğim. Aslı var. Farklı ülkelerdeki Türk öğrenciler. İlk olarak Aslı'ya sorayım. Aslı, hangi üniversitede okuyorsun? Nasıl girdin? Üniversite sınavıyla mı girdin? Dershaneye gitmiş miydin?
Şu an üniversite yeni bitirdim aslında. New Jersey'de Ramapo College of New Jersey diye bir okul. Lise 3'te başladım üniversiteye hazırlanmaya. Sınava hazırlandım. Dershaneye gittim, evet, birkaç taneye birden. Öyle girdim.
Dershaneye gittin mi sonuçta?
Evet, gittim. Dershaneye gittim. Hatta şimdi bir tane daha dershaneye yazıldım. Şimdi de hukuk okumak istiyorum. Bir tane daha dershaneye başladım.
Evet, diğer öğrenci arkadaşlarımız, birkaç öğrenci arkadaşımız daha var. Muhammed Selim, Hollanda'da şu anda sanırım. Muhammed, duyabiliyor musun? Sen dershaneye gittin mi? Neler yaşadın?
Evet, duyuyorum sizi. İyi akşamlar öncelikle. Ben dershaneye gitmedim çünkü Almanya'da öyle bir sistem olmadığından dolayı aslında sayılarla bakarsak Alman sistemi biraz Türk sistemine benziyor. Ama Almanya'da herhangi bir dershane sistemi yok. Şimdi Almanya'daki sistem 4+5+3 şeklinde ve ama orada en büyük fark her şeyin son sınava bağlı olmaması. Dolayısıyla öğrencilerin dershane gibi veya sınav baskısı gibi bir dertleri yok diyebilirim. Bundan dolayı ben dershaneye gitmedim. Almanya'da zaten genelde dershanede yok zaten.
Peki, Hollanda'dan yine Amerika Birleşik Devletleri'ne geçelim. Uğur Yeğen öğrenci de. Uğur, sen neredesin? Hangi liseyi bitirdin? Nasıl girdin? Anlatır mısın bize?
Merhaba, iyi akşamlar, yayınlar. Ben de yeni Michigan Üniversitesi'nden mezun oldum Amerika'da ve ondan önce de liseyi Suudi Arabistan'da okumuştum esasında, Amerikan okulunda. Onlarda da Almanya sistemine benzer, üniversite girişinde tek farklı ders sınavı olmuyor. Hatta o sınava birden fazla kere girebiliyor öğrenciler. Onun dışında sınav dışında okuldaki notlar, okuldaki sosyal aktiviteler ve başvurularda verdiğin tezlere verilen cevaplar da bakılıyor. Ben hiç dershaneye gitmedim. Sadece okulun verdiği seçmeli bir ders vardı sınav hazırlamak için. Bir tek ona katıldım ve oradan da sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde Michigan Üniversitesi'ne girdim.
Peki, çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, teknolojinin bütün imkanlarını kullanıyoruz. Türk televizyonlarında belki de internet üzerinden de canlı yayında öğrenci arkadaşlarımızı bakın okullarından, evlerinden bağlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben konuğuma ve bir başka dünyanın konuştuğu iki konuya geçelim istiyorum. İlk